Sen Spiderman mi oldun?
Benim terliklerimi getirir misin babacığım?
Ay sen Spiderman çantası nerede?
Baba.
Ya bu Spiderman işi gücü bıraktı. Biberonla süt içip çikolata mı yiyor ya? İnsanları kurtaracak mısın? Kurtaracak mısın insanları? <laughs> Nasıl takacaksın onu? Elinde çikolata var. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Irr, Spiderman çantasını takabiliyor mu arkadaşlar?
Takamıyorum.
Takarsa hepinizi kurtaracak da çantayı takabilirse. <laughs> Çocuklar yardım mı istiyorsunuz siz Spiderman'den? Tamam, Hiderman geliyor şimdi. Ama önce çantasını takması lazım. <laughs> Ya ya olmuyor mu?
<laughs>
Çikolataya dikkat et, yatağa değmesin.
Bana tutar mısın?
<laughs> Ya bu ya bu Hiderman.
<laughs> Çok komik.
Hiderman bu sefer kararlı, çantayı takacak arkadaşlar. <laughs> Haydır. <laughs> Hiderman. Oldu mu? <laughs> Hey. Hiderman'in hani e, biberonu nerede, maması?
Burada.
Orada. Bakın Hiderman evet maskesini de takıyor. Ama ters. Gözleri nerede bunu ya?
<laughs>
<laughs> Üf, nerede bunun gözleri? Bu gözler nerede?
Bu düştü şimdi.
<laughs>
Baba yardım eder misin?
Ters takıyorsun gibi sanki, gözler aşağı gelecek. Gözler öyle olursa arkana gelir. Gözleri çevir aşağı doğru. Bak <laughs> görebiliyor musun bu Hiderman bir yere? <laughs> Çevir, çevir, çevir.
Çeviriyor.
O zaman da yanlara geldi gözler. Ya üf be. Hiderman maskesini taksa hepinizi kurtaracak da. Maskesini takamadı bir türlü. Ya tokası da çıktı Hiderman'in. Üf ya, bu Hiderman'lik de zor işmiş. <laughs> <laughs> Hiderman'im.
Bunu takmayayım en iyisi. Bunu takayım.
Bakın arkadaşlar, maskesini takınca çok güçlü olacak.
Ben takamadım, yardım eder misin?
<laughs> Bu nasıl Hiderman'sın sen? Sen Hiderman değil misin?
Kardeşim.
Ee, hani bunu nasıl takacaksın? Tak da onu, çok güçlü ol.
Takamıyorum.
Gel o zaman tut. Tut çikolatanı tut.
<laughs>
<laughs> Gel tut çikolatanı.
Şimdi ayağını tutacağım.
Tamam, sen çikolatanı.
Ayağını tutsana.
Tamam, ben bunu takayım. Ver maskeyi takayım. Bak bunu öne getireceksin. Bak bunu öne getireceksin. Bak. Böyle aç, açacaksın.
<laughs>
Öyle. Dur ya dur. <laughs> Ya ya üf ya. Bak bak.
Ya baba bunu bıraksana.
Tamam o zaman dur.
Ay.
Bir dakika.